Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim.
Arkadaşlar, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutluyoruz. Denizde bayrak açtılar.
Ve gemiler de diyor.
Buradan da gemiler geliyor arkadaşlar.
Robot bile döndü buraya gelmek.
Evet. Evet. Koca koca gemiler geliyor. Yelkenler geliyor.
İzzet Kaptan deniyor.
Evet, İzzet Kaptan geliyor.
Korna çalıyorlar.
Evet. Şimdi yanımızdan geçecekler arkadaşlar.
Aa, Setski.
Jet ski. Evet, gösterelim hemen. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutluyoruz. Nasıl mutlu bir gün, nasıl güzel bir gün.
Geçiyor.
Evet. Efe de bisikletini süsledi.
Evet.
Türk bayrağıyla sabah okuluna gitti. Cumhuriyet'in yüz birinci yılını kutladılar. Efe bisikletini süsledi bayraklarla. Geri döndü.
Yine döndü.
Geri döndü. Evet.
Gidiyorlar.
Geliyorlar. Bekliyoruz.
Acil doyum şeyi de geldi kırmızı.
Efe Türk bayrağını sallıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yakından göstereyim. Türk bayraklarıyla süslü gemiler geçiyor.
İzzet Kaptan.
Evet, İzzet Kaptan.
En öndeki İzzet Kaptan.
Efe de bayrağını sallıyor. Selam ver teyzem. Selam ver. Evet, el sallıyoruz. Gemidekiler de bize el sallıyor. Evet, el sallıyoruz. Biz Cumhuriyeti bu şekilde kutluyoruz.
Bak şu İzzet Kaptan.
Evet, İzzet Kaptan.
En öndeki de şey, görevli, çok çok görevli ıı, gemi.
Evet.
Çok büyük. Üç katlı bir gemi.
Üç katlı. Evet, çok kalabalık.
Ben küçükken ben küçükken bu en öndeki gemiye binmiştim.
Hı. Aa, bu tarafa döndü Efe. Efe.
Aa dedi.
El salla, el salla, bayrağını salla. Oo, dönüyor.
Aa, set keçisi.
Jet ski aralarından geçti. Bakar mısınız ne kadar hızlı gidiyor. Burada da Türk bayrağımız hala duruyor.
Benim Türk bayrağı.
Onlar da selam veriyorlar.
Benim Türk bayrağı da kırmızı.
Evet, gemi dönüyor. El salla Efe'cim bak. El sallıyorlar, bayraklarını sallıyorlar.
Arkadaşlar şimdi küçükler, büyükler gidiyor, küçükler geliyor.
Evet, yelkenler geliyor şimdi arkadaşlar. Bakar mısınız? Nasıl kalabalık deniz.
Orada bayrağımız daha açık.
Evet, bayrağımız hala açık.
Ambulans geçiyor. Bak arkadaş deniz, bak şuradaki var ya deniz polisi.
Deniz polisi. Deniz polisi. Evet, evet deniz polisi.
Ben de
Ay, çok güzel bir gün.
yelkenliler dönüyor.
Yelkenler de geliyor. Onlar da mı dönüyorlar? Evet, onlar da dönüyorlar. Deniz otobüsü bekliyor orada Efe, bakar mısın?
Evet. Deniz otobüsü orada bir duruyor çarpmasınlar diye.
Evet, evet. Şimdi geri dönüyorlar, Mudanya'ya gidiyorlar. Akşam orada gösteriler var.
Daima bu, bu deniz kayından kaç kilometre yürüyürsen.
Evet, yürürüz. Yakın bize, yakın yürüyebiliriz. Akşama gidebiliriz.
Yakın da çok uzak.
Evet. Hadi arkadaşlar biz yarın. Heh.
Yasa Mustafa yasa.
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Değil mi?
Ay.
Deniz polisi.
Deniz polisi.
Evet arkadaşlar, biz Cumhuriyeti bu şekilde kutluyoruz.
Evet.
Evet.
Tost abim de bakıyor.
Evet.
Benim Tost abim var.
Evet, Tostçu abisi de bakıyor. Burası çok kalabalık ama gösteremiyoruz şu an. Siz nasıl kutluyorsunuz arkadaşlar?
Biraz daha zoomlasak mı?
Zoomlayalım mı? Hı. Bakar mısınız? Çok kalabalık.
Bayağı indirmişler.
Evet.
Arkadaşlar biz Cumhuriyeti böyle kutladık. Siz nasıl kutladınız? Yorumlara yazın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kalp kalbin içinde dong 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 dong. Sevgiyle kalın.